Ah, Alparslan da Zeynep. Zeynep gene kaydırağın başında. Bir daha dedi. Alparslan da burada bakın gol atmaya çalışıyor. <laughs> Güzel mi Zeynep?
Bir daha, bir daha.
Evet, çok eğlenceli bence. Şunu da deneyin bence bak. Burada da büyük bir kaydırak var. Hadi onu da dene. Hiç korkmadan dene kızım onu da. Şimdi Zeynep bu büyük kaydırak alanına doğru gidiyor. Onu da deneyecek. Hatta birazdan onu ben de deneyeyim, olur mu arkadaşlar? Unutturmayın bana. Hazır gelmişken bütün oyuncaklara binmiş olalım. Denemiş olalım. Aa, Zeynep geliyor. Bakın ne kadar güzel. Zeynep geliyor, Zeynep geliyor. Aa, Zeynep geldi. Alparslan sen de deneyecek misin bu kaydırağı? Şimdi Alparslan gidiyor yukarı doğru. Bakın bu kaydırağı deneyecek mi? Ve bakıyorum. Aa, Alparslan da bu kaydırağı denedi. Gördünüz mü? Alparslan da denedi. Şimdi Zeynep hangisini deneyecek acaba? Merakla bekliyorum. Aa, Zeynep burayı mı deneyecek, orayı mı? Tekrar oraya gitti Zeynep. Tekrar. Karar veremedi. Bunda mı kayacaksın Zeynep? Bu büyükte mi? Onu mu deneyeceksin? Hadi dene bakalım. Zeynep tekrar bunu denemek istedi. Kendini durdurma. Bırak ellerini. Durdurma kendini. Kendi gidiyor zaten. Bakın. Aa, bunu da denedi. Hadi bir de biz deneyelim, olur mu? Bir de biz deneyelim. Gidiyorum şimdi. Gelin bakalım. Bir de ben deneyeceğim onu. Bakalım. Ay, çıktım. Deneyeyim, deneyeyim, deneyeyim. Oo, yuvarlak bir kaydırak.
Ben de deniyorum.
Dur, önce ben kayayım, üst üste binmeyelim. Ay, gidiyorum, gidiyorum. Aa! <laughs> Çok eğlenceliymiş.
Geldim.
Geldin mi? Harikasın.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Kaydıraklara doyamadık. Zeynep, Alparslan balıklara, balıklara gitti. Dönen balıklara. Ay ay ay, ay çarpmayalım. Gel bakalım. Gel anneciğim. Dönen balıklara gitti Alparslan. Aa, dönen balıklar var burada. Balıklar ne kadar güzel dönüyor. Ne kadar eğlenceli dönüyor. Görüyor musunuz? Dönen balıklara gitti Alparslan. Aa! Hatta bunlar galiba ne balığı bilemedim. Şu süs balığına benziyor. Bu da süs balığı. Bir tanesi köpek balığı. Dişleri de var. <laughs> Ama hepsi çok sevimli şu anda. Görüyor musunuz? Nasıl dönüyorlar? Harikalar.
Polisler
Dönmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Bu böyle dönen balıklar. Alparslan'ın balonu da böyle çekelim yakından. Alparslan tekrar tekrar koşturdu. Tekrar bir alan buldu. Oyun parkı heyecanımız devam ediyor. Alparslan, buradan kayalım mı birlikte? Bak burası çok eğlenceli. Yok, o buradan gizli geçitten gene geçmek istiyor. Alparslan, Alparslan. Bak ben burada ne buldum. Gel gel, bak ne buldum. Çok hızlı bir yer buldum. Gel gel gel. Bak bak bak, buradan kayabiliriz. Bak ben de kayacağım. Gel. Alparslan gidiyor. Hadi Alparslan. Tamam, ben de geliyorum. Hadi bakalım. Aynı anda gidiyoruz. Bakın. Aa! <laughs> Aynı anda gittik. Koş bakalım, bir kere de kendin kay. Kendin dene. Kendin dene. Alparslan hızlı hızlı gidiyor. Hadi bakalım, bir kere de kendin dene. Şimdi geliyor. Oley! Zeyno! Zeyno! Uçuyor. Ekranda dönen bir futbol topu var arkadaşlar ekranda. Arkasında kale var. O topa işaret, böyle o topu isabet ettirdiğinde gol oluyor. Ya da şu yuvarlaklara, pardon pardon. Şu yuvarlaklara değdiğinde top o vurdurduğunuz alana doğru gidiyor. Hadi dene bakalım. Bakın şimdi örnek göstereceğim size. Bakın şöyle, Alparslan zaten yaptı. Hop. Bakın top nasıl hareket etti o tarafa doğru, gördünüz mü? Alparslan buranın zevkini çıkarırken Zeynep Hanım'a bakıyoruz.